Çok teşekkür ederim. Bak ölüyoruz, bak bir tane oğlum var. Susuz mallar, danalar içeride, ben hastayım. Çamaşırlar oradan, bak yani siz de benim kardeşimiz, banyol var, her şey var, beyin cuma, Müslümanlık var. Bu nasıl yani? Bu nasıl memleket? Bu nasıl kaymakam? Bu nasıl savcı? O da oldu bir Tayyip Erdoğan mı? Acımız millet, çocuklar bak bir şeye, bir zebzeye hasret. Bir armuda hasret, bir yani ne bileyim meyveye hasret.
Of, of.
Yani çalışım yok, bir şeyim yok. Bir tane oğlum var, bir tane ihtiyar kocam var. Yani merhamet edin. Allah'tan korkun. Bak, elinin ki Allah size versin. Bakır ki Yüce Allah'ın bakır ki kulları zalim. Zalimlik ediyorlar. Diyor, Allah'ım diyor, ben de size öyle edelim. Yani böyle. Bilirsen ben Erzurumluyum. Ben Erzurum kızı, buralı değilim. Kürtlere vardı. Ben Kürtlerden razıyım, Allah'ım razı olsun. Biliyorsun kardeşim. He, ellerinden öperim. Hiç değil kardeşim. Ama biraz merhamet edin. Ben karşıda susuz ölüyoruz. O çeşmenin suyu da tuzlu. Ben midem ağrıyor.
Kötü bir su.
Evet, hiç yiyilmiyor. Yemeğe bakıyorum öyle pis, kokuyor. Yani o da bir Allah'ın nimetine, bir şey demiyorum da. Yani lezzetsiz yani. Lezzeti yoktur. Böyle. Kurban olayım. İşte öyle. Merhamet edin. Kaymakam efendi elini öperim. Savcı efendi elini öperim. Siz bilirsiniz. Çoluğumuz, çocuğumuz bak hani kavrulduk buralar bayağı toprağı. Bak neydi? Gelirler bize oy verin. Evet verdim kapımı bacamı, niye toprağın içinde yaşıyorum? Bak benim banyom yok. Haşa tuvaletim yok. Bir tane oda, bak bir tane bir küçük salon. Merhamet edin de insan yardım eder, kurban olayım. Benim de var iki üç tane danam, iki üç tane inek. Ona bakıyoruz, bir kaşık süt yiyelim yani. E de varlık nerede var? Yani daha yoktur yani böyle. Kurban olayım ben size.
İsim ne?
Sedriye Doğan.
Evet.
Evet.
AK Parti milletvekillerine sesleniyorum.
Sesleniyorum, evet.
AK Parti milletvekilleri.
Evet.
Hınıs ilçesinin Söğütlü köyündeki Sediriye anamızın sesini.
Erzurum kızı Söğütlü köyünde kocaya varmış.
Erzurum kızı Söğütlü köyüne gelin gelmiş.
Evet.
Sediriye anam diyor ki bugüne kadar ben yaz geldi gidiyor, ben meyve yüzü görmedim.
Görmüyorum Görmüyoruz tabii.
Ben sebze yüzü görmedim. Benim tuvaletim yok, benim banyom yok.
Yoktur, yardım et.
Bir suyumuz vardı da suyumuzu da kestiniz.
Suyumuzu da kestiler.
Yaşam hakkımıza müdahale ediyorsunuz.
Ben ne Kur'an okumuşam, Ne namaz kılmışam.
Evet, burada. Türkiye'ye 85 milyona sesleniyorum.
Vallahi yemin edin ben Kur'an okuyorum.
AK Parti'nin 21.
Ne abdest aldım, ne namaz kıldım, ne Kur'an okudum.
yüzyılında Türkiye'nin geldiği nokta Sediri ananın sesine kulak verin. Şu çoluk çocuk kaç günden beri susuz.
Susuz ölüyoruz.
Evet, çağ atlattınız Türkiye'yi.
Oğlum.
Geldiğiniz nokta bu işte. Gelin halkın içine çıkın. Sediri ananın sesine bir kulak verin. Bu sizin ayıbınızdır. Bu sizin rezilliğinizdir.
Ben 70 yaşındayım.
Bu sizin utancınızdır.
70 yaşındayım. Ben bu köye gelmişim. Siz de benim kardeşimsiniz. Ben 16 çocuk bu evde getirmişim. Hepsini kocaya vermişim. Daha yaşlıyım. Edemiyorum çalışalım. Bak ben tandır ekmeği pişiremiyorum. Tabii ki benim kocam da değil, oldu ki cebimde param yok. Ben nereden getirelim? Sen mecbur tandırı yakacaksın. Ben de edemiyorum. Adam gelir ekmek istiyor. Ben nereden getireyim böyle? Yani bu böyle. Yardım et. Kurban olayım ben sana. Tayyip Erdoğan, sen istiyorsan kazan. Sen milleti hep öldürdün. Öldürdün. Hepsinin içine kır töktün. Daha sana ne diyelim? Açlarından ölüyorlar. Üst yok, baş yok, ayakları hep bütün, bak nasıl durumlar. Allah'tan kork. Sen her şeyi pahalılık ettin ama senin gibi değil. Teşekkür ederim sana. Yazıklar olsun sana. Hiç küsme, hiç küsme, hiç kusura bakma, hiç küsmesin. Gelsin benim evimi barkımı görsün, bana yardım etsin. Ben de ona kurban olayım o vakit. Ama ki yanlış etti. Kaç yıldır iyiydi. Mazot, 1 litre mazot. Bak ekinimiz ekeceğiz yoktur. Adam neyse. Neyse yoktur. Hadi, hadi gidelim.
Evet,
30 milyon 1 litre mazot öyle mi edersen? Allah kabul etmez. Kurban olayım ben sana.
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekte Erzurum milletvekilleri, Erzurum Belediye Başkanı, Erzurum İl Başkanı, böyle milletvekilleriniz, böyle belediye başkanınız, böyle il başkanınız olursa Sayın Cumhurbaşkanım, siz değil Cumhurbaşkanı olmak, seçim kazanmak, bu gidişle barajın dibinde kalırsanız hiç şaşırmayın. Çünkü halkın içine çıkamayan bir AK Parti milletvekilleri, teşkilatı, belediye başkanı ve il başkanı var.
Evet.
İşte çoluk çocuk, işte Erzurum'un hali, işte Hınıs'ın hali, işte Söğütlü köyünün hali, işte Sediri anamızın hali. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirine ve tüm 85 milyonun vicdanına havale ediyorum. Sediri anam.
Evet, evet, teşekkür ederim. Sağ ol. Doğru, yanlış değil. Bak bir oğlum var, su taşıyarak öldü. Bak ölmüş. Rengine bakın hele, Allah aş yemiyor, ekmek yemiyor, el arabasıyla su taşıyor. Bu hele olur mu? Kurban olayım ben size. Yardım et. Tayyip Erdoğan, elini öperim. Rica ederim senden, senden özür dilerim. Sonunu iyi getir ki sana kurban olayım, sana her şey vereyim. Bakın.
Geliyor bu su bizim suyumuzdur. Dağdan taştan gelir.
Para ne aldık? Para ne aldık? Para, bu su para ne aldık?
O parasız su dağlarımızdan geliyor.
Parasız gelmedi biliyorsun. Para ne aldık?
Kardeşim.
Tamam,
Saat ediyor. Peki demiyorsun, ben nasıl bunu saat ederim? Bu malımız içeride ne yiyecek? Aha verdim saat. Aha malımız aşırı nakırdan geliyor. Susuz hayvanlar kırılıyor. Yani öyle olur mu kardeşim? Vallahi öyle olmaz. Öyle olmaz. Öyle olmaz kardeşim. Vallahi öyle olmaz. Suyumuzu saat edecek. Allah kabul eder mi canım?